Oyun defterinden hepinize merhaba. Ben Hamza. Bugün farklı bir kamera açısı kullanıyorum. Bu kamerayı buraya koydum. Çok ilginç. Çünkü bu video... <laughs> Arkadaşlar, Allah'ım çok zor. Hazırım. Oh, uzun saçlı alışkın olduğunuz Hamza gitti. Yerine ne geldi göstereyim mi? Gösteriyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şapka, şap, dur, içimde şapka da var. Onu da beraber çıkartayım. Evet, saçımı üçe vurdurdum. Kendimi çok kötü hissediyorum şu an. Kameradan, evet, şu an niyeyse kendimi çok kötü hissediyorum. Alışamadım. Bu saça alışamadım. Çok kötü değil mi ya? Çocuk gibi oldum. Şuna bak. Ciguliye benzedim. Neyse. Neden yaptım? Yazın rahat olur diye. Ayrıca benim bir de önceki saçımda şuralarda, yani şu saç parçacıkları var ya. Bunlar yine aynı. Bakayım gösterebiliyor muyum? Netle. Cidden buna mı netliyorsun? Bana değil, buna mı netliyorsun? Sana... Benim bakayım buralarda küçük küçük saç, şunlar yine aynı boyuttaydı, tamam mı? Önceki saçım uzundu ama buralar yine aynı boyuttaydı. Bu berberim buraları berberim buraları almış. Buralar yeni baştan çıkıyordu. Böyle gagak gibi duruyordu. O yüzden benim eşitlemem gerekiyordu. Yani benim artık videolara böyle çıkacağım mecburen. Yani şöyle çıkacağım yani, böyle de değil, şöyle. Kafam yandı. Ne tarafa yapmam gerektiğini unuttum ya. Ya bu ne ya? Ben saçımı seviyordum. Bu ne ya? Ciguliye benzedim ya. Neyse, güzel oldu, güzel. Uzaya uzaya olacak bir şeyler olacak. Evet. Neyse. Aa, size söylemem gereken bir şey var. Size söylemem gereken bir şey yok aslında. Evet, video buydu, al işte bunu göstermek için videoyu açtım. İçerik bulamıyorum ben ya, yardım edin bana, bir şeyler üretin. Size bir anımı anlatayım. Anımı anlatayım mı? Ne, nasıl bir anı? Ben hatırlamıyorum şu an. Hangi anıydı? Bundan sonraki video muhtemelen soru cevap olur. Şimdi çekerim. Hazır her şeyi ayarlamışken, biliyorsunuz zor video çekiyorum üşengeçliğimden. Az sonra yine hemen çekerim muhtemelen. Bakarız sorulara falan. Çok iğrenç sorularınız var. İğrenç sorularınız için teşekkürler gerçekten. Bu arada beğeni atmıyorsunuz videoya. Bu ilginiz için de sağ olun, teşekkürler. İyi ki varsınız siz. Olmasanız ben bu konuma gelemezdim.
Benim saçlarım çocukluğumdan beri gürdü. Berbere falan, ya yine berber diyorum. Kuaför arkadaşım, devir iki bin on yedi yaşıyoruz. Ne berberi? Şu an kendime bakıyorum. Bur-, siz buradasınız. Ben buradayım. Buradasınız. Ben buradayım. Ama ayarlayamıyorum. Böyle güzel oldu lan. Çok yakınım size. Aa! İyiyim mi? Aa! Şimdi bir anımı anlatayım. Küçük şey, anım değil. Küçüklükten beri saçımı hep gür derler benim. Hep böyle işte normalin aksine gür saçım var falan. Ben de hep böyle rahat, e, cılız saçlara özenmiştir. Böyle hani adamın önüne gelir ya böyle yapar, attırır. Onlar hep özenmiştim işte. Tabii bu gür saçlı olmuyor. Buraya böyle duruyor böyle kaskı buradan böyle tutup çatır çutur hareket ettirmen gerekiyor. Kafanda beton armayla dolaşıyorsun yani gür saçlı olunca. Ama şöyle bir şey var. Jöle vesaire çok güzel duruyor. Yağlanınca saçın çok güzel duruyor. Temizken iğrenç duruyor yoğun saçlar. Ee, işte küçüklüğümden beri hep yoğun derler. Şimdi gittim kestirdim falan. Berberler, ber, berber diyorum yine ama mahalle berberine kestirdim. Zaten üçe vurmak için de bir elinin sanatkar olmana gerek yok herhalde. Alt ucu makineye alıyorsun, üçe vuruyor. Bir arkadaşla gittik. Ben üçe vurdurdum. O da birazcık bir şeyler yaptırttı. İkimiz de bok gibi olduk. Yani bir arkadaşı sordum, gittim işte şey yaptım. Ya benim yeğenim var bir tane küçük senede. Eve geldim böyle saçı işte önce kapalı. O da diyor ki bir telefondan bir çocuğa bakıyor. Aa bu çocuk ne kadar yakışıklı değil mi falan yaptı bana. Ben de şöyle, kız tabii yeğenim. Şöyle saçımı bir çıkardım, benden yakışıklı olamaz dedim. Kız çıldırdı ya. Bildiğin yastığa falan gömüldü. Falan yapıyor yani. İyice çıldırdı çocuk falan. Zor alıştı ailem falan bu saça. Hep uzun saçlı alışıklar bana tabi. İşte bakalım yavaş yavaş uzuyor. Yaz sonunda nasıl bir şeye dönüşeceğiz çok merak ediyorum ama şimdilik böyle idare ediyoruz bakalım. Size de böyle bir video hazırlayayım dedim. Ne halde olduğumu görün. Ne badireler atlatıyorum burada diye. Artık bir şeyler, saçma sapan içerikler üretmeye başlarız diğer kanallar gibi. Ee, işte at, atıyorum bir stres çarkı alırım, açarım videoyu, döndürürüm, artık izlersiniz. Bu videom bu kadardı. Saçımı göstermek istedim sadece. Evet. Hadi bakalım. Video kapanışı yapıyorum. Nasıl ama, çok güzel değil mi? Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Göz hizanıza ineyim mi? Niye bu bulanık? Ya bir dakika, ben buradayım ya. Size buradan bakıyorum. Bu karışık oldu. Bu sistem kötü oldu ya. Odamı göstereyim mi lan videolarda? Bana içerik fikri bulsanıza. Vallahi bilmiyorum ya. Neyse hadi videoyu beğenirsiniz artık beğendiyseniz. Yani bu saçı beğen, beğen, beğenmeyin lan. Dislike atın bu videoya. Vallahi bak şu saça bakar mısın? Öyle dedim diye de atmayın da. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.